Zahid olarak bilinen fakat riyakar olan biri, padişahın misafiri olmuştu. Sofraya oturduklarında her zaman yediğinden daha az yedi. Namaza kalktıklarında her zamankinden daha yavaş kıldı. Padişahın kendisini takdir etmesini istiyordu. Evine dönünce sofra kurdurdu, yemek istedi. Anlayışlı bir oğlu vardı. Babasına sultanın ziyafetinde bir şey yemedin mi baba diye sordu. Onların önünde ayıplamasınlar diye işe yarayacak kadar bir şey yedim dedi. Çocuk cevap verdi. Öyleyse baba sen namazı da kaza et. Çünkü onu da işe yarayacak kadar kılmışsındır. Bir ihtiyar, ömrünün son demlerini yaşamakta, yolculukta. Azığı bitmiş, aç, susuz. Bir kasabaya geliyor, camiye gidiyor. Hoş geldin diyen yok, perişan haline bakıp bir ihtiyacın var mı diyen yok. Sadece boş ve donuk gözlerle bakıyorlar. Akşam oluyor, namaz. Yatsı oluyor, namaz. Buyur eden yok, tek başına camide, Allah'ın evinde, Allah'ın misafiri. O gece ölüyor, belki de açlıktan. Sabah namazına gelen aynı insanlar, yabancıya karşı vazifelerini yapıyorlar. Yıkıyorlar, kefenliyorlar ve gömüyorlar. Gömüldüğünün gecesi gene sabah namazı. O da ne? Mihrapta bir kefen. Kefen, bir kağıt. Kağıt boş değil. Bir yazı. Biz size bir misafir gönderdik. Hem yorgundu, hem de aç. Onu misafir etmediniz. Ne yedirdiniz ne de içirdiniz, alı istemiyoruz, kefeniniz de sizin olsun. Bir gün Behlül Dana Hazretleri, üstü başı toz toprak içinde uzun bir yolculuktan gelmiş olmanın belirtileriyle Harun Reşid'in huzuruna çıktı. Harun Reşid sordu. Be ne hal Behlül, nereden geliyorsun? Cehennemden geliyorum ey hükümdar. Ne işin vardı cehennemde? Ateş lazım oldu da ateş almaya gittim. Peki, getirdin mi bari? Hayır efendim, getiremedim. Cehennemin bekçileriyle görüştüm. Onlar, sanıldığı gibi burada ateş bulunmaz. Ateşi herkes dünyadan kendisi getirir dediler. Bir derviş evden ayrılışında hanımına işe gidiyorum diyerek ayrılır. Ancak doğru tekkeye gider, ibadet ederdi. Akşam eve döndüğünde hanımı, yiyecek bir şeyimiz yok biliyorsun. Elin boş mu döndün dediğinde de, çalıştığım zat öyle cömert ki ondan para istemekten utanıyorum. Ay sonunda ücretimin tamamını toptan verecek derdi. Ay sonu geldiğinde yine tekkeden eve doğru mahzun mahzun yürüyordu. Hanımı kapıyı güler yüzle açmıştı ve şöyle diyordu. Kimin yanında çalışıyorsan bey, gerçekten cömert biriymiş. Öğle sıraları idi, nur yüzlü iki zat kapıyı çaldı. Bunlar beyinin iş ücretleridir. Eğer bundan sonra da işine devam eder ve daha fazla çalışırsa ücreti daha da artacaktır, dediler ve taze kesilmiş koyun eti, çeşit çeşit yiyecek, hiç tatmadığım meyveler ve bir kesede altın verdiler. Allah razı olsun o kimseden. Hanımından bu sözleri dinleyen derviş Allah'a şükredip ibadetine devam etti. Dünya hayatında hiç kimseye iyilik yapmamış, Bencil bir adam ölünce cehennem kapısında bir melek tarafından karşılandı. Melek, hayatta tek bir iyilik yaptıysan buraya girmeyeceksin. Varsa söyle, dedi. Adam düşündü ve bir örümcek ağına zarar vermemek için yolunu değiştirdiğini hatırladı. Heyecanla meleğe anlattı. Gökten bir örümcek ağı indi. Adam bu ağa tutunarak cennete girebilecekti. Tırmanırken cehennemden bazıları da ağa tırmanarak kurtulmaya çalıştılar. Adam, ağın onları taşıyamayacağından korkarak diğerlerini itmeye başladı. Tam o sırada ağ koptu ve adam diğerleriyle birlikte cehenneme düştü. Melek, bencilliğin tek iyiliğini de kötülüğe döndürdü. Şefkat gösterseydin, ağın herkesi taşıyabileceğini görecektin, dedi. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gülümseyerek göğe bakıyordu. Bir adam Resulullah'ın gülmesinin sebebini sorunca, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Evet, göğe bakıyordum. İki meleğin hali beni güldürdü. Onlar kendi yerinde ibadetle meşgul olan mümin bir kulun, gece gündüz yaptığı ibadetlerinin mükafatını yazmaları için yeryüzüne indiler. Fakat onu, hasta olduğundan dolayı ibadetgahında bulamayınca göğe çıkıp Allahu Teala'ya şöyle arz ettiler. Ey Rabbimiz! Biz o mümin kulun ibadetini yazmak için her zamanki gibi onun ibadetgahına gittik. Fakat onu orada bulamadık. Hastalık yatağına düşmüştü. Allah Teala o meleklere cevabında şöyle buyurdu. O mümin kul hastalık yatağında olduğu sürece, her gün ibadetgahında olduğu zaman ona yazdığınız her günün sevabı miktarınca ona sevap yazın. Hastalık yatağında olduğu müddetçe onun hayır amellerinin mükafatı bana aittir. Onun mükafatını ben vereceğim. Sarhoşun biri, şarabın tesiriyle bir camiye girer ve dua etmeye başlar. Ya Rabbi, beni cennetine koy, bana köşklerini ver, bana Kevser'i ver, bana hurilerini ver. Bu yakarmaları işiten müezzin, ey akıldan, dinden gafil, senin camide işin ne? Sen ne yaptın ki Allah'tan hem de bu sarhoş halinle diliyorsun, der. Sarhoş bu sözleri işitince başlar ağlamaya ve müezzin efendi, müezzin efendi, ben sarhoşum, yakamdan elini çek, bana ilişme, dokunma bana, incitme beni, kırma kalbimi. Unutma, bilmiyorsan bil, Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden, lütfundan günahkar kulları da ümitlenir. Benim sana sözüm yok, ben senden mi istiyorum?
Tevbe kapısı açıktır. En büyük yardımcı Allah'tır. Öyle lütuf sahibidir ki, onun lütfunun rahmetinin büyüklüğü yanında kendi günahımı büyük görmeye utanıyor, günahıma büyüklük veremiyorum. Allah dostlarından Ebu Zekeriya ölüm döşeğindeyken, yakın dostlarından biri ona, La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah sözlerini telkin etmek istedi. Ancak Ebu Zekeriya söylemeyi reddetti. Bu durum dostunu endişelendirdi. Acaba şeytan mı kandırmıştı? Bir süre sonra Ebu Zekeriya gözlerini açarak, "Bana bir şey mi dediniz?" diye sordu. Dostları, "Evet, üç defa şehadet getirmeni söyledik, her defasında reddettin, o yüzden endişelendik," diye cevap verdiler. Ebu Zekeriya, lanetlik şeytan elinde su bardağı ile geldi. İsa, Allah'ın oğludur dememi istedi. Reddettim, Allah yoktur, dedi. Yine reddettim. Şeytan bardağı yere çarptı ve gitti. Gerçekte ben sizi değil, onu reddediyordum dedi. Ardından şehadet getirerek gülen bir çehreyle ruhunu teslim etti. Allahu Teala bu dünyadan imanımız ile göçmeyi nasip etsin, amin. Ahmet Efendi hammallık yaparak zor kazandığı parayla evin ihtiyaçlarını alır. Eşi akşam yemeği için sürpriz yapıp masayı donatır. O sırada arkadaşları habersizce ziyarete gelir. Ahmet Efendi arkadaşlarını sofraya davet eder ve onların doymasını bekler. Yemekler bitince arkadaşları neden yemediğini sorar. Ahmet, eve gelmeden önce çok yedim der. Arkadaşları karnının şişkin olmadığını söyleyince Ahmet kıyafetinin bolluğunu gösterir. Sonrasında tuvalete gitmesi gerektiğini söyler. Ahmet Efendi tuvalete giderken yolda bulduğu taşları karnına bağlar. Eve döndüğünde eşi tatlı ikram eder ama Ahmet yine reddeder ve karnının şişliğini gösterir. Arkadaşları gidince eşi neden yemek yemediğini sorar. Ahmet karnındaki taşları dökerek, "Aç gelen misafirleri doyurmaktan daha büyük sevap var mı hatun?" der. Günlerden bir gün İmam Şafii Muhammed Bey İdris Hazretleri anlatıyor. Eski zamanda pek şişman bir kral varmış. Şişko kral zeki hekimlerden birinden kendisini zayıflatacak ilaçlar talep etmiş. Doktor onu görünce şöyle demiş. Allah seni ıslah etsin. Ben ilerisini gören bir doktorum. Sana bakınca anladım ki senin ancak bir aylık ömrün kalmış. İlacın sana bir faydası olmaz ki. Bunun üzerine kral, söylediklerinin doğru olup olmadığını anlamak için hekimi hapsettirir. Kral da bu süre içinde halktan gizlenir. Fakat içini öyle bir üzüntü sarar ki, bir ay içinde iyiden iyiye zayıflar. Bir aylık zaman geçince kral sağ salim ortaya çıkar ve hapisteki hekimi de yanına çağırır.
Der ki, yalanın ortaya çıktı, işte ben ölmedim. Bu yalanın sebebiyle seni fena halde cezalandıracağım. Hekim ise telaşlanmadan cevap verir. Allah kralı ıslah etsin. Ben geleceği bilmede Allah'ın en düşük kuluyum. Fakat ben anladım ki senin şişmanlığını gidermenin tek ilacı ancak keder ve üzüntüdür. İşte bu sebepten dolayı sana söylediğimi söyledim. Bunun üzerine kral onu serbest bırakır ve kendisine iyiliklerde bulunur. Ebu Hureyre dedi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda bulunuyorduk. Bu arada Hazret durmadan henüz küçük yaşta olan Hasan ve Hüseyin'i öpüyordu. Hazretin bu hareketini gören Uyeyne, "Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, benim on çocuğum vardır. Ben şimdiye kadar onların hiçbirini asla öpmemişim" dedi. Hazret bu sözü duyunca çok sinirlendi. Öyle ki çehresinin rengi değişti ve "Kim rahmetmezse ona rahmolunmaz. Eğer Allah rahmeti kalbinden almışsa benim sana yapacak bir şeyim yoktur. Kim küçüklerimize rahmetmez, büyüklerimizi de saymazsa o bizden değildir" diye buyurdu. Günlerden bir gün Oruç Reis esir edilmişti. Bir süre zindanda kaldıktan sonra çıkartılarak bir gemide küreye çakıldı. Papazlar ve şövalyeler İtalyanca, Rumca ve İspanyolca bilen ve sözü sohbeti yerinde olan Oruç Reis ile konuşmaktan zevk alırlardı. Şövalyeler ona karşı hürmet duyuyorlardı. Sohbet sırasında ona, "Ey Oruç, sen güzel sözlü bir kişisin. Bizim lisanımızı da fevkalade konuşuyorsun. Müslümanlıkta ne buldun? Gel bizim dinimize geç. Adı sanı belli bir adam olursun. Büyük bir şövalye kaptan yaparız seni. Kafirlerin iyiliği bu mudur? Dinimden dönüp hükümdar olmaktansa Müslüman esir kalmayı tercih ederim. Şu duvarlardaki resimleri elinizle dizersiniz ve onlara taparsınız. Şimdi onları ateşe atsalar veya çölde bir kuyuya bıraksalar veyahut balta ile pare pare eyleseler, kendilerini kurtarıp halas etmeye kadir değildirler. Görelim senin peygamberin ne eyler, işte halin malum. Benim peygamberim iki cihan fahridir. Bütün evliya ve enbiya ondan şefaat umar. Hepsine şefaati o eder. Hak Teâlâ'nın avni ve inayeti ile gelip beni buradan kurtaracaktır. Şövalyeler gülerek cevap verirler. Hele sen küreği çekmeye devam et. Bu hava ile gönlünü hoş tut. Peygamberin seni kürek mahkumiyetinden kurtarsın, dediler. Aradan zaman geçti. Bir gün kürek çektiği gemi şiddetli bir fırtınaya yakalandı. Dalgaların arasında ceviz kabuğu gibi sürükleniyordu.
Bu hengamede Oruç Reis'in zincirleri de koptu ve kendisini denize bıraktı. Dalgalarla bir müddet boğuştuktan sonra sahile ulaştı. Daha sonra arkadaşlarıyla buluştu ve yeniden denizlere açıldı. Bir muharebe sırasında kendisini esir etmiş olan şövalyelerden birkaçı, şans eseri Oruç Reis'e esir düştüler. Onları görünce yanına getirtti ve şunları söyledi: Ben sizlere demedim mi, benim peygamberim gelir beni kurtarır diye. İşte geldi, kurtardı. Varın reisinize söyleyin, ben gene ona varayım. Ne kadar demiri varsa vursun. Peygamberimiz bize Allah'ın izniyle yine yardım eder. Günlerden bir gün, aşık bir delikanlı, sevgilisinin isminden başka bir şey bilmediğinden mi, konuşmaya mecali olmadığından mı bilinmez, arkadaşı anlatıyordu onun halini. Gözleri günlerdir uyku görmedi efendim, diyordu. Yemiyor, içmiyor, işi gücü, gecesi gündüzü, havası suyu o kız oldu sanki. Ne desem kâr etmiyor, son bir çare diye geldik size. Halbuki sen bir garip çobansın. O padişahın kızı davul bile dengi dengine dedim ya, dinlemiyor efendim. Ama herhalde aşkın gözü kördür diye de buna diyorlar, değil mi efendim? İhtiyar adam bu esnada gözlerini dikmiş, iskeletinin üstüne deriden bir zırh giydirilmişçesine zayıf, çelimsiz, saçı sakalına karışmış, uzaklara dalıp dalıp giden, gözlerinde aşktan gayrısı kalmayan diğer çobanı süzüyordu. Sonra bir ah çekti. Yüzünü nefes almadan konuşmasını sürdüren delikanlıya çevirip tebessüm etti. Kolay evlat kolay dedi, çaresizseniz çaresizsiniz. Ve tane tane anlatmaya başladı. İki genç çobanın çökmek üzere olan bu dağ kulübesinde dertlerine derman aradıkları ihtiyar adam, aslında padişahın bütün dertlerini paylaştığı, her meselesini danıştığı bir bilgeydi. Yıllar önce padişah kendisini tanıyıp sevdiğinde bir tek şey istemişti ondan. Burada yaşamaya devam edecekti ve kimsecikler bilmeyecekti kim olduğunu. O günden beri de bu kulübede yaşıyor, gelen geçene ikram edip, gül alıp gül satıyordu. Padişahın kızının aşkıyla eriyip muma dönen genç çoban ve yanındaki kadim dostu nereden bilsin de bu garip ihtiyarın padişahın gönlüne sultan olduğunu. Aşık genç, ihtiyar adamın anlattıklarını dinledikten sonra, her şeyin bittiği anda başlayan son ümide sımsıkı sarılanların o saf ve tertemiz teslimiyetiyle, "Sahiden bu kadar kolay mı efendim?" dedi. Yani o mağarada, elimde tesbih, kırk gün Allah dersem sevdiğime kavuşabilir miyim, onunla evlenebilir miyim? Evet, dedi bilge, kırk gün o mağarada gece gündüz Allah diyeceksin, kırk gün sonra padişahın kızı senindir. İki dost hemen yola çıktılar, aşık çobanın yüzüne kan.
Dizlerine derman, yüreğine yeniden can gelmişti. Arkadaşına sarılıp, elinde tesbih, gönlünde aşk, yüzünde ümit çiçeklerinden örülme bir tebessüm, mağaranın yolunu tuttu. Gelir gelmez hiç vakit kaybetmeden diz çöktü. Dualar etti. Gözlerini kapattı. Kalbini padişahın kızına bağladı. Eline tesbihini aldı ve dudakları kıpırdamaya başladı. Allah, Allah, Allah. Günler günleri padişahın kızının hayaliyle tesbih taneleri gibi kovalaya dursun. Mağaranın yakınındaki köyleri bir söylenti çoktan sarmıştı. Herkes birbirine karşı dağdaki mağarada gece gündüz Allah diyen gençten bahsediyordu. Cami çıkışında ihtiyarlar, çeşme başında kadınlar, tarlada işçiler, top oynarken çocuklar, herkes onu konuşuyordu. Şu karşı mağarada bir genç varmış, kendini Allah'a adamış, gece gündüz durmadan Allah diyormuş, Allah Allah. Aşık dostunun ne halde olduğunu merak eden genç çoban, mağaraya geldiğinde üç hafta geride kalmıştı bile. Bizimkinin gözleri kapalıydı, dudaklarının da kıpırdamadığını görünce, uyuyakaldı herhalde diye düşündü. Tesbih tanelerinin parmaklarının arasında dolaşmaya devam ettiğini görünce de, bu nasıl uyku diye sordu kendine. Bu sırada gözlerini açan genç adam, karşısında arkadaşını görünce, günlerdir yalnızlığıyla paylaştıklarını birbiri ardınca anlatmaya başladı. Kırk günün yarıdan fazlası geçmişti. O durmadan Allah diyordu. Ama ne padişahın kızı vardı, ne bir haber, ne bir ümit kırıntısı. Acaba diyecek oluyor, yutkunuyor, hayır diyor, tesbihine bakıyor. Bir kalp gibi atan sağ el işaret parmağını sabitlemeye çalışıyor. Avuçlarını sıkıyor, gözleri doluyordu. Vedalaştılar. Ay ışığında dostunun gözlerine yayılan başkalık dikkatini çekmişti genç çobanın. Aşık çoban yeniden eline tesbihini aldı. Gözlerini kapattı. Boynunu neye bağlayacağını bilemediği kalbine doğru büktü. Dudakları kıpırdamıyordu artık. Sustu gece. Mağaranın duvarları sustu. Tükendi her şey. Hiç tükendi. An bitti. Sadece bir söz kaldı. Allah. Kırk günün dolmasına üç beş gün kala. Mağaradaki dervişin namı bütün ülkeyi sarmış. Nihayet sarayın koridorlarında konuşulur olmuştu. Meselenin aslını merak eden padişaha, bu insanların bir yerde sürekli kalmadıklarından, bulundukları mekana bereket getirdiklerinden, ne yapıp edip bu dervişi ülkelerinde yaşamaya ikna etmeleri gerektiğinden uzun uzun bahsetti başveziri.
Ne yapması gerektiğini artık bilen padişah, nasıl yapması gerektiğini bilemediği bütün zamanlarda yaptığı gibi dağ kulübesinin yolunu tuttu. Hürmetle diz çöktü bilge ihtiyarın önünde. Derdini anlattı, derman diledi. Sarayının yanına bir saray yaptırmaktan, o dervişi veziri yapmaya, sancak tuğ vermeye kadar saydığı her şey, bilgenin, "Hünkârım, gönül erleri mala mülke, makama mansıba itibar etmezler" demesiyle son buldu. Kaderdi bu. Padişahlarla köleleri aynı eteğin önünde diz çöktürür, birinin derdini diğerine derman eyler, ikisini de aynı tebessümle bahtiyar ederdi. Güldü ihtiyar. "Neden kerimenizin nikahını teklif etmiyorsunuz sultanım?" dedi. Şaşırma sırası padişaha gelmişti. "Nasıl yani?" diyebildi. Bu şerefi bize lütfederler mi, kabul ederler mi? Kırkıncı günün güneşi batmak üzereydi. Genç aşığın mağarasının üstünden. Padişah ve ihtiyar bilge en önde, arkalarında vezirler, onların arkasında halktan meraklı bir kalabalık ve en arkada da olup bitenlere bir mana vermeye çalışan aşık çobanın arkadaşı mağaraya doğru yürümeye başladılar. Bu arada bizim aşık kendinden öylesine geçmiş, tesbihiyle öylesine bir olmuştu ki, gelenler içeri girseler ve bir tesbihten başka bir şey bulamasalar şaşırmazlardı. Padişah edepte kusur etmemeye çalışarak içeri girdi. Ellerini birbirine bağladı. Duyulması güç bir sesle, "Efendim," dedi, "sizi ziyarete geldik." Yavaşça başını çevirdi aşık, sonra bütün vücuduyla döndü. Gözlerinde en ufak bir şaşkınlık emaresi yoktu. Sapsarı bir heykel gibiydi. Herkes heyecan içinde. Vezirler, halk, genç çoban, mağara, tesbih, sessizlik, duvar. Hatta güneş bile batmaktan vazgeçmiş. Kafasını mağaranın içine doğru uzatarak olan biteni görme telaşındaydı. Padişah meramını anlattı, türlü tekliflerde bulundu. Ne saray, ne vezirlik, ne tuğ, ne de sancak, hiçbirinde gözü yoktu dervişin. "Efendim," diyebildi en son sessizce. "Benim bir kızım var efendim. Zatı alinize layık değil belki. Ama lütfeder nikahınıza alırsanız bizi bahtiyar edersiniz." Kırk günlük çile nihayet bitmiş, olmaz denilen olmuştu. İşte aşık maşukuna kavuş acak, murad hasıl olacaktı. Bizimkinin arkadaşı sevinçten ağlıyordu. Soru ve cevap sanki bu soru sorulsun, cevabı verilsin diye yaratılmıştı. Sessizlik ilk defa bağırmak, haykırmak istiyordu.
Ve bütün gözler genç adamdaydı. Usulca doğruldu oturduğu yerden, etrafını şöyle bir süzdükten sonra, gözlerini padişahın gözlerine dikti, sarhoş gibiydi. Kendinden emin bir ifadeyle, "Hayır," dedi, "kızınızı istemiyorum." Birden ortalığı bir sessizlik kaplayıverdi. Padişah mahzundu. Halk hayret içindeydi. Vezirler şaşkınlıkla birbirine bakıyor, bilge tebessüm ediyordu. Aşık çobanın genç arkadaşı yaşlı gözlerini silip, birden ileri atılarak bozdu sessizliği. Dostunun yanına geldi, kulağına eğilip, "Sen ne yapıyorsun?" dedi. "Kırk gündür bu çileyi ne diye çektin sen? Neyi reddettiğinin farkında mısın?" Güldü aşık çoban gözleriyle ihtiyar bilgeyi arayarak. "Dostum," dedi. "Ben kırk gün padişahın kızı için Allah dedim. Allah padişahla vezirlerini ayağıma getirdi. Ya bir de Allah için Allah deseydim." Videolarımızı beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.